Sonra benim aklıma Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmek geldi. Kendisine gittim. on beş beş milletvekilimiz vardı. on beş milletvekili talep ettim. Yani bu neydi? Demokrasiye dair Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek bir adımın atılmasına yönelik bir talepti. Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim. Başlarına siz karşı çıkar, siz sahip çıkamazsanız başlarına bir şey gelirse bendedir, bizdedir. Söylemeye çalıştığım şey şu. O neye sebep oldu biliyor musunuz? O on beş milletvekiliyle demokrasinin tahkimine sebep oldu. Ama şimdi gözden kaçırmamamız gereken bir şey daha var. Türkiye bir ucube sistemle yönetiliyor. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemini ortadan kaldırabileceğimiz, seçmenimizin oylarıyla, sandıkta, demokrasiyle, şimdi bana şeyi sordular, Atta'ya göndereceğiz diyorum. Bana dediler ki E Y T'li mi emekli edeceksin, normal emekli edeceksiniz. Ben de E Y T'li, E Y T'li dedim. Bir süre maaş almasınlar. Söylemeye çalıştığım şey şudur. Ama bu partili cumhurbaşkanlığının yerine güçlendirilmiş parlamenter sistem adına mücadele ederek bunu konuşarak yaptığımız son seçimdir. Bu seçimi almak zorundayız. Bu seçimde, bu seçimde başarmak zorundayız. Türkiye ölmez bitmez. Ama varsayın kaybettik. Ondan sonra bir daha parlamenter sistem konuşulamaz. Bu ucube sistemin bir tarafında var olan tek adam sisteminin karşılığı bu taraftan da bir tek adamı seçmek zorunda kalırız. Dolayısıyla önceliğimiz parlamenter sisteme geçmektir. Önceliğimiz hukukun üstünlüğünü, kamil bir demokrasiyi ve adaleti sağlamaktır. Bunun yolu da denge ve denetleme mekanizmalarının bulunduğu ve yirmi birinci yüzyılın yeni değer setlerine uygun Gerçekten gençlerin umudunu da hayata geçirebilecek, Türkiye'yi nefes aldıracak güçlendirilmiş parlamenter sisteme bu ülkeyi geçirmektir. Sağ ve salim bir biçimde geçirmektir. Onun yolu iki şeyi kazanmaktan geçiyor. Biri Cumhurbaşkanlığını kazanacağız, diğeri de meclisi kazanacağız. Dolayısıyla Leyla ablayı hatırlattınız. Allah mekanını cennet etsin. Ben de hep ona benzemeye çalışırdım. Bütün benim yaş grubum kızlar Kocaeli'nde Leyla Hanım'a benzemeye çalışırdı. Onun için de ilk siyasi tecrübem benim belediye başkanlığıdır. İzmit'teki her okumuş yazmış kız benim gençliğimde Leyla Hanım olmaya ona imrenirdi. İşte siz başardınız. İnşallah Allah sizi utandırmasın. Ama tekrar söylüyorum, bu ucube sistem değişmediği takdirde bunların da hiçbir manası kalmayacak. Onun için eğer bu, bu iddia, bu inanç ve bu kararlılıkla gittiğimiz takdirde ben inanıyorum ki on üçüncü Cumhurbaşkanı bizim aday gösterdiğimiz kişi olacaktır ve ve inşallah Türkiye parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçecektir.